Genital estetik operasyonları bir sanattır. Gerçekten yaptığımız iş bir heykeltıraşın ya da bir ressamın yaptığı sanata benzer. Biz burada özellikle labioplasti operasyonlarında hangi ameliyat tekniğine tercih edeceğimize bakarken hastanın anatomik durumuna, yani genital bölge yapısına, aynı zamanda isteklerine, tabii ki kendi tecrübelerimizle bunları birleştirerek, katkı sağlayarak, hastaya bilgi vererek ameliyatı dizayn ediyoruz. Labioplasti operasyonu doğru şekilde, doğru teknikle yapılınca gerçekten yüzde yüze yakın bir hasta memnuniyet düzeyi sunuyor. En sık tercih ettiğimiz ameliyat yöntemi özellikle e, kenar tıraşlama ya da parsiyel rezeksiyon olarak bilinen yöntem. Bu yöntemde özellikle iç dudakların o sarkan, kırışık, kahverengi kısımları parsiyel olarak, yani kısmi olarak çıkartılıyor. Dış tarafta koyduğumuz dikişlerle doku oldukça güzel bir şekilde küçültülüyor. Parsiyel rezeksiyon operasyonu şöyle avantajı var. Özellikle Barbie vajina estetiği konseptinde mümkün olduğunca fazla doku çıkartmamıza olanak sağlıyor. Genel olarak daha kolay, daha basit bir tekniktir. Yan etki insidansı da oldukça düşüktür. Bunun yanı sıra yapılan wedge rezeksiyon ya da kama çıkartma dediğimiz farklı bir yöntem daha var. Bunda V şeklinde doku çıkartılır ve bu şekilde çıkartılan dokular da birbirine dikilerek yeniden anatomik bütünlük sağlanır. Wedge rezeksiyonun avantajları ve dezavantajları vardır her yöntemde olduğu gibi. Wedge rezeksiyon doğal kenarları korumamıza sağlar. Özellikle doğalcıyım, hani doğal olsun, benim için önemli olan yalnızca iç dudakların hacmi azalsın, volümü azalsın, daha kendimi rahat ve konforlu isteyeyim ama doğal yapımda bozulmasın diyen hastalar için wedge rezeksiyon ya da kama çıkartma iyi bir tercih olabilir. Kenar tıraşlamada tamamen kenarlar, doğal kenarlar alındığı için oradaki hiperpigmente görünüm giderken wedge rezeksiyonda tamamen doğal bir yapı sağlanmış oluyor. Deliminasyon ya da deepitelizasyon denen üçüncü bir teknik daha vardır. Bunlar da iç dudakların hem içinden hem dışından deri kısmı çıkartılarak dikilir. Bu operasyonda azalan volüm miktarı son derece azdır. Avantajı nedir? İşte mümkün olduğunca damar ve sinirler korunur. Ancak bu operasyonun en önemli sıkıntılarından bir tanesi skar oluşumu. Yani o bölgede sertlikler, dokuda nedbe dokusunun oluşması rahatsız edici olabilir ki biz bu yüzden bu operasyonu tercih etmek istemiyoruz. Özetlemek gerekirse hangi ameliyat yöntemini seçeceğimize karar verirken sizin anatomik durumunuz, bizim bu konudaki görüşlerimiz ve tabii ki sizin istekleriniz son derece önemli. Üçünü bir potada eritip birlikte karar verip ona göre de ameliyatınıza başlıyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum.